Tüketicilerimiz, evinizdeki buzdolaplarının bakımını kesinlikle bir yapın. Bakın gördüğünüz gibi, kapatır mısın abi sana zahmet? Bakın tam kapanmadı abi. Heh. Bakın arkadaşlar, bu fan içi olduğu gibi toz toprak. Şu an bir tüketicimizin evine geldik. Tüketicimizin şikayeti buzdolabı otomatiğe girmiyor. Şimdi bakın şuradan ne kadar toz çıkacak hep beraber bir göreceğiz. Abi bir çalıştıralım. Süpürgeyi. Toz oluyor mu? Evet. Bak. Ya. Gördün mü abi? Şimdi dolap resmen ne diyor sana biliyor musun? Allah razı olsun ya. on seneden sonra bana bir bakım yaptırdın diyor. Sana nasıl dua edecek buzdolabı? Ama tabii sen bunu fark edene kadar, anlatabildim mi? Değerli tüketiciler, sadece yapmanız gereken şu şekil fırçayla, süpürgeyle aralarını temizlemeniz. Başka bir şey yok. Bakım dediğimiz regülatör tertemiz, pislik olayı da bu. Kapatabilirsin kardeşim.